Sensei, sorulardan bir tanesi de gerçi genel olarak cevapladınız ama böyle özel bir şey var orada. Çocukların üzerinde bir farkındalık yaratıyor. Aikido tüm yetişkinlerde bile bir farkındalık yaratıyor elbette ama çocuklarda da bir farkındalık yaratıyor. Bu farkındalık nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şimdi demin dedim ya, yani bir tane odanın içine koyduk. 3 tane duvarı var. 4. duvarın ortasında bir tane kapı var. Gözlerini de bağladık senin.
Evet.
Gözlerin bağlıyken hadi bu kapıdan dışarıya çık. Eğer ilk seferde çıkabilirsen bu şansına çıkmış olursun. Bu bir tecrübe olarak bir tecrübe hanesine veya bir şeyin farkına varmışlık hanesine yazılamaz yani. Mümkün değil. Bu bir şanstır. Şansına yüzün o tarafa dönükmüş, şansına o tarafa doğru yürüdün ve kapıdan çıktın. Ama çok büyük ihtimalle o yanlardaki kapının olmadığı diğer duvarlara çarpacaksın yani. O duvarlara çarptığın zaman işte ne tarafa dönüktüm, ne tarafa doğru gittim, oradan nereye çarptım, işte tam tersine gittim, oradan buraya çarptım. Ha, o zaman iki tane seçeneğim kaldı. Demek ki ya burayı yapacağım ya burayı yapacağım.
Evet.
Bir şeyleri hayatta yaparken böyle küçük bir tane derenin üzerine küçükken biz oynardık. Bir çalı parçası veya yaprak atardık. Ondan sonra işte hangimizin yaprağı hangisininkini geçecek gibi orada oynardık derenin başında. Bunun gibi olmamalı. Yani bir şey öğrenirken sadece böyle bir dereye kapıldım. O beni nereye götürürse artık oraya giderim. Ta denize kadar götürecek beni. Ben de oraya kadar giderim. Denize götürürken arada bir çağlayana da denk gelebilirsin. İlla öyle olmayabilir veya ne bileyim işte o çırpıntılı sulara veya kayalıkların olduğu sulara gelebilirsin. Dolayısıyla öyle bir durumda bile olsan o tecrübeyi yaşarken farkına vararak yaşamak zorundasın. Etrafı dinleyip işte ne bileyim onun sesini dinleyip, suyun sesini dinleyip, havanın kokusunu alıp, etrafın kokusunu alıp, belki hayvanları izleyip bilmem ne. Ben böyle çok büyük bir hani outdoorsman değilim ama yani farkına vararak bir şeyleri yapmak lazım.
Hı.
Bir hareketi yaptım, adam yere düştü. Ha iyi ya, ben böyle kolumu kaldırdım mı o zaten düşüyor. Bu bize bir şey öğretmiyor. Çocuklar da bunu fark ediyor. Çünkü bir kere yapıyor, düşüyor. Başka bir çocukla bir kere daha yapıyor, düşmüyor. Allah Allah, bunda bir şey var. Orada işliyordu, burada niye işlemiyor? O zaman bir şeylere kafayı çalıştırmaya başlıyor.
Evet.
Aikido fiziksel bir hareket ama o esnada da kafanın da çalıştırılması lazım. Demin de bunu yaptım, olmadı. Şimdi farklısını yapmak lazım. İşte böyle yavaş yavaş farkına varılıyor.
Farkına varıyor.
En büyük farkına varıldığı şey de bu bir çocuğun bir çocuğu acıtmasının ne kadar kolay olduğu ve bir insana, karşındaki insana da aynı senden hiçbir farkı yok.
Evet.
Dini, dili, ırkı, cinsiyeti, ebadı senden farklı olabilir ama neticede sen de bir çocuksun, o da bir çocuk. Onun da bir annesi babası var, senin de bir annen baban var.
O da bu dünyada yaşıyor, sen de bu dünyada yaşıyorsun. Aramızda yok bir fark.
Evet.
Sadece isimlerimiz farklı, anne babalarımız farklı. Yani insan olarak aramızda bir fark yok. Dolayısıyla ben onu acıtırım, o beni acıtmamalı. Böyle bir şeyin içerisine, bir bencilliğin içerisine giremiyor çocuk. Ve buradan çok büyük tecrübeler ve çok büyük kazanımlar elde ediyor.
Evet.
Farkındalıkta derken bunları söyleyebilirim.